Çocuklar, kanalımızda sanat challenge'ine hoş geldiniz. Masalarınızda bulunanlarla nesneler çizeceksiniz ve sonrasında en iyi çizimi yapan ödülü alacak. Anladınız mı? O zaman acele edin ve Mia gösterecek. Tamam, günaydın sınıf. Challenge deseniz bana burger çizin. Çocuklar, sulu ve lezzetli bir burgerin krep hamuruyla çizilmesi gerekiyor. Kulağa kolay geliyor. Alex çoktan başlamış. Öncelikle hamburgerin ana hatlarını siyah hamurla çizeceğim ve her katmanını çizeceğim. Sonra ise boyayacağım. Gerçekten çok kolay. Tamamdır, domatesi çizdim. Marul da burada. Şimdi peynir ekleyeceğim. Ve çevirebiliriz. Mükemmel oldum. Çok iyi sanatçıyım ve aşçıyım. Ve çok mütevazisin. Britney, sen ne yapıyorsun? Alex bitirmek üzere. Aa, görürsünüz ben hızlıca her şeyi çizeceğim. Aa, ama ne oldu? Neden dökülmüyor? Ay, ama döküldü yanlış yere. <laughs> Britney, biraz kirlendin. Başka bir renk denemelisin. İyi bir fikir. İşte ekmekler için bej rengi. Alex'in işinde bunu gördüm. O yüzden onun gibi yapacağım. Nasıl olmuş? İşe yarıyor mu? Bence mükemmel. Çok parlak ve iştah açıcı. Sanırım Alex'ten daha iyiyim. Ne? Hayır, yok öyle bir şey. Britney benden güzel yapamaz. Biliyorum. Britney, yüzünde bir şey var, baksana. <laughs> Kandırdım. Şimdi söndürdük. Baksana Britney, pişirmelisin. Aa, teşekkürler söylediğin için. Aa, bu da ne böyle? Neden çiğ? Alex, sen yaptın. Zaman bitiyor. Sanki Britney oyundan çıkıyor. Peki ya Julie? Her şey kontrolüm altında. Burger için gerekli malzemeleri ayrı ayrı yapmaya karar verdim. Şimdi ise toplamalıyım. Her malzemeyi üst üste koyacağım. Bence gerçeğe çok benziyor. Vay canına. Harika yaptınız ama zaman doldu. Britney, her zamanki gibi kötü bir şey yaptın. Alex, bence berbat görünüyor. Ama uğraşmıştım. Vay be Julie. Çok iyi, mükemmel resmen. Sen kazandın. Burger senin. Aa, yaşasın. Bu lezzetli burgeri yemek istiyorum. Nefis. Leziz bir şey. Sizinle paylaşmayacağım.
Pekala sınıf. İşte müzelik bir parça. Bu taç dünyanın tüm kraliçeleri tarafından giyildi. Kim daha iyi yaparsa o olacak. Umarım elinizden geleni yapacaksınız. Ne oldu Alex? Takmak istemiyor musun? Çocuklar, zaman başladı. Hadi yapın işinizi. Acaba neyle çizeceksiniz? Vay canına. Bu bir havya. Tahta oymak zorunda mısınız? Britney, bir sorun mu var? Aa, anladım. Şimdi sorun falan kalmadı. İşte bu mükemmel oldu. Peki sonra en güzel bir şey çizeceğim. Aynısı olacak. İşte bu fena değil. Çocuklar ne yaptı? Bakalım Alex ne yapıyor? Alex ne yapıyorsun? Bu taç değil ama güzel helikopter olmuş. Teşekkürler, uğraştım taç kızlar için. Bana ihtiyacım yok. Ay, bu ne yanıyor böyle? Nereden geliyor koku? Hayır, yanıyor, ben de yanıyor. Olamaz. Mahvolmuş. Zaman tükeniyor. Ben ne yapacağım? Alex, bana yardım edebilir misin? Lütfen bir taş yap. Tamamdır Julie, hallederim. Çok kolay bir şey. Fazla zamanımız yok ama bu kolay bir şey. 1, 2 ve bitti. Ve biraz daha. Son dokunuşlar. Tamamdır, başardım. Bak Julie, ne düşünüyorsun? Bence tatlı oldu. Aa, bu ne? Zaman bitmiş mi? Bitmiş. Taç hala bende. Pekala. Britney, ilk sen başla. Güzel ama eğri.
Okay.
Jolie'de ne var? Ne? Hiçbir şey mi? Aa, bunun için altın madalya alamazsın. Alex, beni şaşırttın. Vay canına, bu başyapıt. Sen kazandın. Aferin. Veriyorum. Of ya. Vay canına. Sanki tacının yanında başka bir hediye de varmış. Ah, çok iyi. Cinderella kaçıyor. Acaba bu kez ne alacağız? Baksanıza, şimdi bu son parça kaldı. Kontrollü bir robot alacaksınız. Jolie seveceksin. Alex hazır. Britney o kadar heyecanlı değil. Neyse, zaman başladı. Çocuklar, ne kadar havalı bir robot. Hanginiz alacak acaba? Bence gayet açık. Ben alacağım tabii ki. En iyi robotu çizeceğim. Çünkü onlardan milyonlarca gördüm. Onları hayatımda, oyunlarda ve rüyalarımda gördüm. Şimdi birkaç balon ekleyeceğim ve bitti. İşte söylemiştim. Ben çok iyiyim. Harika bir robot yaratıcısıyım. Şimdi üzerine biraz su dökelim.
Mükemmel. Jolie, şuna bak. Harika değil. Bu arada ben kendi işimi yapacağım. Bu yüzden robotların iç ve dış yapısını mükemmel bir şekilde biliyorum. Robotik yapardım geçmişte. Yaklaşık 20 tanesini yapmıştım. Her şey hazır. Vay be, gerçekten bundan daha iyisini yaptın. Bunu düzeltmeliyiz. Ve nasıl yapacağımı biliyorum. Hey Jolie, baksana oraya. Pekala, şimdi tek yapmamız gereken tüm topları üflemek. İşte bu, ben sadece sanatçı değilim. Aynı zamanda çok yaramazım. Alex, orada bir şey yoktu ama. Anneciğim, ne oldu robotuma? Alex, bunu sen mi yaptın? Görürsün sen şimdi. Çocuklar kavga etmeyin. O benim robotum mahvoldu. Belki onu yapıştırabilirsin. Bu arada Britney ne yapıyor? Acele etmemeye karar verdim. Bu robotlar bana göre değil. İşte zaman da tükenmek üzere. Tamamdır, başlayabilirim. Şimdi robot emojisini büyüteceğim ve resimden çizeceğim. Bu şekilde çok kolay olacak. Daha basit ve daha anlaşılmalı. Ve son dokunuşlar. Yapıştırıyoruz suyla ve hazır. Aa, çok benziyor bence. Aa, zaman bile kalmış. Sınıf, yaptıklarınızı teslim edin. Jolie, dehşet. Kimse görmüyorum. Alex, bu ne de böyle? Ona köpek mi saldırdı? Hayır. Britney. Vay canına. Çok tatlı işte, kazanıyorsun. Ben mi? Evet sen. Al bakalım hediyeni. Teşekkürler ama ben bununla ne yapacağım? Tamam, hadi oynayalım. Ah, aslında çok komik bir dansçı. Ben de böyle yapabilirim. Bakın, bir robot dansı. Beni takip edin çocuklar. Ben robotum. Videoyu sevdin mi? O zaman çabucak kanala abone ol, beğenmek tuşuna bas ve yorum bırak. Yakında görüşürüz. Güle güle. Kızlar yeter artık, dikkatimi dağıtmayın. Evet, aynen öyle. Bir kokteyl yapın. Çok kolay. Yaparım. Kokteyl mi? Seve seve yaparım torunum için. En lezzetli ve sağlıklı bir şey yapacağım. Tamamdır. Fesleğene ihtiyacım var.
Ya neden bunu attın? Ben yerim. Sonra fesleğen yapraklarını iyice karıştırmak gerekiyor. Ha, nasıl kapanıyor? Ah, çok basit. Baksana büyük anne. Ay, teşekkürler. Kokteylin ilk kısmı hazır. Şimdi sıradaki yoğurt olacak. Ah, ne var? Ah, kesinlikle. Nereye gidiyor? Garip. İşte burada karpuz. Herkes onu sever. Gerek olan tek şey onun içine ulaşmak. Hapşi! Büyük anne iyi misin? Her şey yolunda. Şimdi kokteylin en lezzetli kısmına geçelim. Karıştırıcıya çekirdeksiz karpuz dilimi atmamız gerekiyor. Aa, bu karpuzun tadına bakmak için bir şans. Uzun zamandır yememiştim. Ah, evet, çok lezzetli ve tazecik. Ne yapıyorsun burada? Tamam, şaka yapıyorum torunum. İstediğin kadar yiyebilirsin. Bir sürü karpuzum var. Pekala, tüm karpuzu öğütme zamanı geldi. Hazır. Sonra bardağa dökün. Ve hepsini böyle süslüyoruz bir dilimle. İşte hazır oldu. Harika, süper. Şimdi ben de bir şeyler yapmalıyım. Sebze ve meyveler benim için değil. Çok bayat. İşte gazozlar tam gereken. Ayrıca hazırlığımda meyve buzu yapmak için bir bardak beni bekliyor. Oraya Fanta'yı dolduracağım. Ama önce onun tadına bakacağım. Ne kadar lezzetli. Bu çok kabaydı. Ups, hadi ama özür dilerim, bilerek yapmadım. Neyse, gazozu bu bardağa döküyoruz ve sonra iyice püre haline getiriyoruz. Bunu ne kadar dikkatlice yaparsam o kadar iyi olur. Bardağımın doldurması gereken gerçek meyve buzuna sahip olacağım. Sonra ardından kokteyli jelibonla dolduracağım. Bence havalı oluyor. İşte burada jelibonlar geliyor. Ve parlak bir pipet yerleştirelim. Bence iştah açıcı oldu.
I've got it.
Aferin torunum. Bunların hepsi çok sıkıcı bence. Ejderha meyvesinden bir kokteyl yapacağım. Bu gerçekten egzotik bir şey. Bunu Emma henüz %100 tatmadı. Ama önce onları parçalamalıyım. Bunu çabucak halledeceğim. Vay be, ne hız ama. Pekala, ejderha meyvesi onu karıştırıcıya koymaya hazırdır.
Okay.
Açıyoruz ve bekliyoruz. Bence bu sizin kokteyllerinizden çok daha güzel. Hiç de öyle değil. Aynen öyle. Sadece beni kıskanıyorsunuz. Benim kokteylimi kendiniz böyle doldurabilirsiniz. Çünkü Emma'nın önünde gerçek bir çeşme olacak. Evet, bu çok havalı görünüyor. Emma, kazananı seçme zamanı geldi. Vay canına, her şey gerçekten çok lezzetli görünüyor. Ama bu iştah açıcı çeşmeyle başlayacağım. İnanılmaz derecede lezzetli. Ayrıca komik böyle bıyıklarda kaldı. Şimdi ise büyük annemin kokteylini deneyeceğim. Karpuz dilimi tam gereken. Ay, bu ne? Kokteylin kendisi iğrenç resmen. Bu sanki sıvı ot gibi. Tamamdır. Son yarışmacı böyle ablam da parlak kokteyller. Aa, evet, jelibona bayılırım. Aa, bu ne böyle? Bu kokteyli pipetle içemiyorum. Tamamdır, kaşıkla yiyeceğim. Bu çok lezzetli. Dayanamıyorum resmen. Aa, evet. Ama bu kokteyl biraz soğukmuş, donuyorum. Aman tanrım, ne yaptın kardeşine? Seçemedi şimdi. Tamamdır, dikkat. Bu kez ben waffle istiyorum. Kolayca. Yaparız kardeşim. Ha, tamamdır torunum canım benim. Biliyor musunuz, ben mükemmel waffle yapabilirim. Öncelikle hamurla başlayacağız. Unu alıyoruz, sütü, tereyağı ve tabii ki yumurtayı. Şimdi bunları karıştırma zamanı. Fena değil ama bir şeyler eksik. Aa, tabii ya, sanırım oraya biraz salatalık eklememiz gerekiyor. Böylesi daha lezzetli ve daha sağlıklı olacak. Ve sonra da böyle waffle'larım sıra dışı bir renkte olacak. Ortaya çıkan karışımı waffle makinesine döküyoruz ve bekliyoruz. Aa, ne kadar zor bunu elinle karıştırmak. Ah, neyse, ben böyle acı çekmek istemiyorum. Elektrikli mikseri alıyorum ve her şey hazır olacak. Her şey böyle kolay yapmak istiyorsunuz siz gençler. Aynen öyle, çünkü bu çok daha kolay. Sıradaki işte bu Nutella. Ah, tabii ki onu herkes sever. O yüzden waffle'ı Nutella tadında yaparsam mükemmel olacak ve Emma çok sevecek. Ah, evet, çok lezzetli.
Cool.
Biraz Nutella ekliyorum hamura. Ve iyice karıştırıyorum.
Harika. Şimdi ise bu waffle karışımını waffle makinesine döküyorum. Ay, büyük anne uyan. Waffle'ın yanacak. Aa, aynen öyle. Biraz uyumuşum. Harika, waffle'larım nihayet hazır. Onları böyle tabağa koyabilirim. Ve tabii ki tereyağı ve akçaağaç şurubuyla süslemeliyiz. Her zamanki gibi güzel, sağlıklı ve güzel görünüyor. Garip görünüyor aslında. Neyse pekala. İzleyin ve öğrenin waffle'ı nasıl pişireceğinizi. Onlar için karışımı hemen karıştırıcının içinde hazırlayabilirsiniz. Böyle iyice karıştırabileceksiniz. Sonra karışımı hemen waffle makinesine döküyorsunuz. Şef, nasıl da yapıyorsunuz her şeyi? Teşekkürler. Waffle'lar hazır olduğunda doğru boyutu olduklarından emin olmanız gerekiyor. Şef, ne yapıyorsun? Neden atıyorsun? Ah, affedersiniz, sadece biraz dalmışım. Tamamdır, waffle'dan gerçek bir incelik yapacağım. Önce havyarı açacağım ve sonra krema alacağım. Güzellik ve enfes tadı için birkaç biberiye yaprağına ihtiyacım olacak. Pekala, her şey hazır. Ah, bu yanmış kokusu da nereden geliyor? Aa, tabii ya. Aa, waffle'ım. Aa, ne kadar sıcak. Aa, eldivenler burada. Tamamdır. Böyle bir bardağa koyacağım ve mükemmel dondurmayla süsleyeceğim. Böylece hem soğutacağım hem daha lezzetli tadı olacak. Bu arada en sevdiğim poke çubukları ekleyeceğim. Çilekli şurup ve rengarenk pasta süsü. Bence mükemmel oldu. Şaheser resmen. Sanırım ablamın waffle'ıyla başlayacağım. İnanılmaz derecede iştah açıcı görünüyor. Tadı da öyle. Şimdi ise büyük annemin waffle'ını deneyeceğim. İlginç bir renk. Ay, ay, berbat. Yine çok sağlıklı olmuş. Sevmedim. Şeften yemek çok ilginç görünüyor. Tadına bakalım. Havyar ve krema mı? Hiç de benim için değil. Berbat. Yani ablacığım kazanıyor. Yaşasın. Teşekkürler Emma. Bu sefer burger istiyorum. Aa, tamamdır, yapıyorum çocuğum. Tabii ki köfteleri kızartarak başlayalım. Bu en lezzetli parçası yemeğin. Sonra ise çörekler devreye girecek. Onu kesmemiz gerekecek ve içine en lezzetli şeyleri koymamız gerekiyor. Marul, pirzola, turşu tabii ki.
Ah, çok lezzetli, çıtır çıtır. Sonra soğan. Ve tabii ki farklı soslar. İşte bu kadar klasik burger hazır. Ne? Köfte mi? Onu aldınız mı? Hayır. Burger mükemmel olmalı. Bu yüzden etini bile kendim yapacağım. En iyi etten. Pirzola için özel bir kalıbım var. İşte şimdi kıyma hazır ve onu kızartabiliriz. Izgaraya gönderdik. Böylece sulu olacaklar. Şimdi ise gizli malzemeler, altın çörekler. Bunlar sadece bende var. Etkileyici mi? Aynen öyle. Bu çok havalı ve çok pahalı. Burgerin temeli onlar olacak. Kestik. Şimdi marul alıyoruz. En lezzetli köfte. Şef, ister misin peynir? Büyükanne, ne tür bir peynir veriyorsunuz bana? En pahalı burgerde en pahalı peynir olmalı. Ne pahalı mı? Ya, sanki çürümüş gibi. Sadece hiçbir şey anlamıyorsunuz. Bu peynirin eritilmesi gerekiyor. Sonra ise onunla köfteyi kaplıyoruz. Aynısını ikincisiyle de yapıyoruz. Sonra domates dilimleri ve kapatıyoruz.
Okay.
Ve işte bu mükemmel, pahalı ve çok lezzetli bir burger hazır.
Come on!
Vay canına. Aa, ben de yapacağım ama. Berbat görünüyor bu çiğ et. Ama neyse, onu henüz kızartmadım. Tamamdır, bol bol yağ ekliyoruz. Ay dur torunum, çok fazla yağ olmuş, sıçrayacak. Ama kendimi nasıl güvende tutmanın bir yolunu biliyorum. Baksanıza, tencerenin kapağı bana yardımcı olacak. Pekala, hadi bakalım. Aa, hayır. Neden bağırıyorsunuz? Her şey plana göre gidiyor. Aa, hayır. Yanıyoruz. Ne yapıyorsunuz? Senin planın ne? Bizi yakmak mı? Ocağa yaklaşma. Ya ne yapıyorsun büyük anne? Şimdi ne yapacağım? Aa, biliyorum. Neden tatlı bir burger yapmıyorum ki? Biraz marshmallow'ya ihtiyacım var. Ve içine birkaç damla gıda boyası ekleyeceğim. Böylece çok güzel bir renk olacak. Baksanıza ne kadar rengarenk olmuş. Şimdi ise bunu bir kalıba döküyorum. Karıştırıyorum renkleri ve mikrodalgaya koyacağım.
1, 2, 3, go!
Hazır. Tatlı bir pirzola çıktı. Ah, ne koku ama.
What?
Ve sade çörekler yerine minyonları suratlı kurabiyeleri kullanacağım.
Ah, leziz bir şey. Ayrıca içine sıvı şekerler, çeşitli marshmallowlar, çikolatalı böyle bonibonlar ve tabii ki o tatlı köfteyi ekleyeceğim. Emma hazırız. Son söz senin arkanda.
Come on!
Vay canına, ne kadar lezzetli burger olmuş şefte. Ama çok garip kokuyor. Ay, iğrenç peynir. Hayır, tadına bakmayacağım. Ama büyük annemin burgeri çok güzel görünüyor. Ah, bu ne böyle, soğan mı? Ondan nefret ederim. Büyük anne, bunu bilmen gerekiyordu. Bakalım ablacığım ne yapmış. Aa, çok havalı.
Okay.
İçinde bir sürü tatlı var. Ah, evet, inanılmaz derecede lezzetli. Bayıldım. Ablacığım sen kazandın.